Günün son karşılaşmasının son serisine geçiyoruz.
Oo, orta koridorda Naru.
Koridora bir baskın var ama Stomaged de orada. React'in pasifini almayı başardı. İlk kanı Darlik ışından sıçrayla birlikte döktü. Naru'nun aslında sıçrası da vardı orada ama tahmin etmedi muhtemelen öyle bir hamleyi.
Yani bu erken ölüm Naru'ya pek yaramamış gibi gözüküyor. Çünkü çok hani alamayacakları oldukça belli gözüküyordu. O React içeri girecek.
Ama Stomaged de orada, Dumble da gelmiş. Şimdi tutturmayı başardılar. React'in pasifi de yok. Skor alabilecek mi burada? Stomaged kuleden hasar alınca, minyonlara takılınca orada bedava bir skor veriyor. Destek Taliyah muazzam bir hasar.
Erken seviyelerde cidden rakibin canını yakıyor ve şu ana kadar hani şeyi de görmedik. Toprak bozumunun üstüne yerden bitmeyi de görme fırsatımız olmadı. O combo cidden can yakabiliyor. Naru yine yakalandı.
Savaş çıktığını görebiliriz. Naru çok önde kaldı. Forward'ı sıçrayarak havaya savuruyor ama Şifa ile birlikte hayatta kalmayı başardı Naru. Şimdi Dumble hasar vurmaya devam ediyor. React'in orada pasifi devreye girdi. Naru'nun üzerinde çok yüksek hasar var ve Ejderha Naru'ya vursa da hayatta kalmayı başardı orada. Ve Dumble revanş skorunu almayı başardı.
Revanş'ın şifası bu arada duruyor ama işte
Ama onda biraz geride kaldığını söyleyebiliriz. Naru da ilk mavi güçlendirmesini aldı. Bir kere daha Naru kötü pozisyonda sıçradı Corpse orada.
Mavi G G.
Sıçrasının olmadığını biliyorlar ama Naru muazzam bir hasar bıraktı onun üzerine. Naru hayatta kalıyor.
Mavi G G değil.
Yoksa bir daha mı G G? <laughs> Stomaged oraya geldi. Işından geliyor. Stomage'den muazzam bir ulti. Bir kişiyi geri gönderirken iki kişiyi kule altına çekmeye başardı.
Oo!
Dumbledoge çok güzel bir yerden bitme attı orada. Four çok az bir canla üste dönmeyi başardı. Stomage'den sıçra vücut darbesi geliyor. Ama devamı gelecek mi? Dumble tutacak mı o mermiler artık? React'ın çok az canı var. Sıçradı Dumble, skor almayı başar, ha, hala başaramadı. React'in pasifi orada devreye girdi. Buraya kadar dedirtiyor. Buraya kadar da bir kere daha Dumble'a gidiyor. Darling'in çok az canı var. Fabulous orada. Stomaged orada. Darling'i kovalamak istiyorlar. Darling'in ultisi olmadığını biliyorlar. Dumble şimdi kızağına bindi. Hızlı bir şekilde kovalamaya devam ediyor. Darlik orada geçemedi. Duvardan geçmeye çalıştı ama oradan geçmesi mümkün değil.
İnfaz atıyor ya.
Bu olaylar yapılırken bunu çok iyi yapıyor SuperMassive ve üst koridorda kule alacak. Ama dikkatli olması lazım. Fork yan taraftan geldi. Orada bir Gragas'ın vücut darbesi biraz farklı bir nokta oldu. Sanki yalnız Taliyah arada eridi. Şimdi Darlik kovalayabilir. Fabulous biraz önde kaldı. Fabulous kendini feda ediyor orada ama burada katliam geldiğini bile görebiliriz. Achu'nun sıçrası şifası yok. Stomaged skorunu orada alabilir Darlik. Stomaged de düştü. Oyunfor Crew burada katliam yapacak ve Achuu skorunu alıyor ama Achuu giderken en azından For'u yanında götürdü. Dakika yirmi ikide katliam yapmayı başardı Oyunfor Crew ama karşında sadece sanırım bir tane kule alabilecek.
For işleri değiştirmezse ve bir ışınlan da geliyor React tarafından.
Bir de ışından geliyor Fabulous canının büyük bir kısmını kaybetti. Achuu kötü bir noktada. Orada ultisini kullandı Dumble ama kendi nişancısının ölümüne sebep oldu. Ve Achuu orada hiçbir yere kımıldayamadı. üç skor verdi SuperMassive burada. İşte şimdi Baron'a yönelebilir, yönelebilir Oyunfor Crew.
Çok can yaktı ama Dumble da aynı şekilde Revanche'a sayılır bir hasar bıraktı. Şimdi Gragas ultisi pek de iyi gelmedi aslında orada. Sadece Corpse'a isabet ediyor ama Revanche orada yavaşladı. Şimdi Caitlyn tuzakları orada React'ı tuttu. Bakalım devamını getirecek mi orada? Stomaged vücut darbesiyle içeri girdi ama React sıçramak zorunda kalıyor.
React kaldı.
Çok güzel bir Taliyah ultisi. Orada ilerlemesini engelliyor takımın arka taraftan. Fabulous kapattı. Revanche'ın canı çok az. Aç otomatik saldırılarına devam ediyor. Buraya kadar dedirtti Lucian'a. Fabulous şimdi biraz arada kaldı. Fabulous'u takip etmesi lazım takım arkadaşlarının ama Anivia orada skor olan taraf oluyor. Baron canına bakmamız lazım. Şu anda yedi binlerde daha bir hayli süresi var. Supermassive'in orada arka tarafta iki kişinin tankların savaştığını görüyoruz.
O React yakalandı.
React yakalandı. Bir hayli de hasar aldı orada. Dumble'dan güzel oyun ama Naru çok fazla hasar aldı. Naru ultisini kullanıp Zhonya'sını bastı orada. Stomaged bakalım kurtarabilecek mi Naru'yu? Naru orada skoru veren taraf oluyor. Bir de arada Gragas almayı başarıyorlar. Burada e, hayatta kalan isimlere şöyle bir bakalım. Dumble, Fabulous ve Achuu hayatta. Alt taraftan minyonların ittirdiğini görüyoruz. Dumble burada düşecek. Toplamda beşe iki durumda şu anda Supermassive ekibi ve bakalım koruyabilecekler mi? React alt koridora gidip evet, ışınlanın da şu anda alt koridora geldi ama süper minyonlar yok.
Oyun bitebilir şu an. Şu an oyun bitebilir.
Buradaki minyonları bir şekilde temizlemesi lazım. Supermassive'in oyunu tutmak istiyorsa Fabulous geldi oraya. Fabulous'un ultisi var. Ama ilk Nexus Kulesi'nin burada düştüğünü gördük. Devamını bakalım getirecek mi Crew?
Darlik'in ışınlanı. Yo, Darlik zaten burada üstüne geri dönmemiş.
Evet, Fabulous ultisini kullandı. Olabildiğince orayı tutmaya çalışıyor ama çok da fazla hasar oluyor yanı sıra. Burada oyunu kapatabilir Crew ekibi ve Achuu sadece hayatta kalan isim. otuz altı dakika sonunda Oyunfor Crew Supermassive'e karşı galip gelmeyi başarıyor ve seride bir bir yakalıyor. Ve sevinçleri de görüyoruz.
<laughs> Ben böyle sevinç görmedim ya. Ciddi anlamda yani tebrik etmek gerekiyor. Bu sevincin on katını hak ediyorlar şu anda. Çok önemli bir galibiyet almayı başardılar. Geçtiğimiz mevsimi birinci bitiren, Wildcard'ı birinci bitiren M S I'ye giden Supermassive'e karşı. Supermassive'in özellikle bu Taliyah tercihini, Swain tercihini erken safhalarda Swain'i cezalandırdılar. Sonra da Taliyah'yı cezalandırmayı başardılar. Ciddi anlamda tebrik etmek gerekiyor Crew takımını.